ve Süper Lig'de şampiyonluk yarışını etkileyecek sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Trabzonspor'un Hatayspor'a yenilmesinin hemen ardından Şenol Güneş'in koltuğu yönetimle beraber sallanmaya başladığı gibi Galatasaray'dan ise yine Mourinho açıklaması gelmiş. Ağlamalar başlamışken heyecanla beklenen Rangers deplasmanı ve kupadaki derbi maçı için sevindiren haberler basına düştü. Hadi bakalım neler olmuş. Ancak öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Hatayspor'un deplasmandan 3 puan almasıyla birlikte Karadeniz ekibinde Ertuğrul Doğan yönetiminin Trabzonspor'un ağırlığını kaldıramadığı, masada takımın hakkını savunamadığı, vasat topçuları takıma doldurduğu, Şenol Güneş'in hemen istifa etmesi gerektiği yönünde sosyal medya ayağa kalkmışken Fenerbahçeliler ise bu Trabzon deplasmanına daha Galatasaray gidecek. Puan kaybı muhakkak olmalı. Trabzonspor bir an önce toparlanmalı hesapları yapmaya başladı ve Fenerbahçe cephesinde ise futbolcuların kupadaki kurayı büyük bir sevinçle karşıladığı iddia edildi. Öyle ki Sarı Lacivertliler bu sezon ligde iki maçta da mağlup edemediği rakibini bu kez yenerek hem kupada yoluna devam etmek hem de taraftarlarına derbi galibiyeti armağan etmek istiyor. Sabahta yer alan habere göre Samandıra'da yapılan değerlendirmelerde oyuncuların kura sonrası iyi ki Galatasaray geldi şeklinde yorumlar yaptığı, teknik ekip ve futbolcuların bu eşleşmeyi sezonun en kritik zaferlerinden birine imza atmak için büyük bir fırsat olarak gördüğü aktarıldı. Diğer yandan Mourinho'nun Rangers erken sevinmesin, bu iş bitmedi şeklindeki iddialı sözleri futbolcuları da ateşlemiş ve soyunma odasında da futbolcular birbirlerine konuşmasını yapmış ki Dzeko, rövanşta 5 atacağız demesiyle Mourinho ve futbolcular bu sözleri alkışladığı gibi En-Nesyri, biz daha iyiyiz, rövanşta bunu herkes görecek. Kaleci İrfan Can Eğribayat, o kolay golleri yemeseydim skor böyle olmazdı. Çok üzgünüm arkadaşlar. Tadic, inanın rövanş farklı olacak. Mert Hakan Yandaş'la savaşacağız, onları parçalayacağız diyerek birbirlerini motive ettiği öğrenildi. Ayrıca 1 Nisan'da oynanacak Fenerbahçe-Galatasaray derbisi ve şampiyonluk yarışı hakkında konuşan Galatasaray yöneticisi Eray Yazgan da Fenerbahçe'ye bir takım iteklemeler olmazsa ciddi puan kaybederler. Fenerbahçe'nin rakiplerine 26 haftada 10 penaltı verilmesi gerekiyordu. Verilmemiş. Fenerbahçe 11 tane kırmızı kart görmesi gerekirken hiç görmemiş. Ligin kırmızı gösterilmeyen tek takımı. Bizim için yabancı hakem veya yerli hakem fark etmiyor. Yeter ki iyi hakem olsun. Duruşumuz bu. Sadece bir isim olmasın. Slavko Vincic. Onu da geldiler, bizim maçımıza verdiler. Ne yapsalar dönüyor, kendilerini buluyor. Rangers maçında Talisca'nın kendini komik şekilde yerlere atışı, Mourinho'nun zıplayışları falan hep birlikte izledik derken Levent Ümit Erol'dan Eray Yazgan'a Mourinho böyle yaptı, Mourinho zıpladı diyorsun. Nerede zıpladı Mourinho? Utanmıyorsun bile. O maç Fenerbahçe Kayserispor maçı değil, Fenerbahçe Rangers maçı. Hiç utanmıyorsun da cevabı geldi. Diğer yandan Fenerbahçe'nin son durumunu değerlendiren Altan Tanrıkulu ise futbolda son haftalarda oynadığı dengeli futbol, yüksek savunma güvenliği ve sonuca gitme özellikleriyle Fenerbahçe fark oluşturmuştu. Galatasaray'ın Kasımpaşa'ya puan kaybetmesiyle birlikte de Sarı lacivertli camianın şampiyonluk umutları tek tek yeşermişti. Bu ortamda maalesef Rangers eşleşmesi gereken önemi görmedi. Fenerbahçe'nin favori olduğu ve turu rahat geçeceği izlenimi herkesi sardı. Oysa futbol asla ama asla rehaveti ve rakibi küçük görmeyi sevmez ve hemen cezalandırır. Perşembe gecesi Kadıköy'de yaşananların özeti buydu aslında. Taraftar da, yönetim de, futbolcular da sosyal medyada rakibi küçük gördü. Ve bu tuzağa asla düşmemesi gereken biri Jose Mourinho da düştü. Rakibin fizik gücü yüksek, mücadeleden kaçınmayan, fiziksel teması seven ve hızlı atağa kalkan oyuncuları Fenerbahçe kalesine ikisi ofsayta takılan tam 5 gol bıraktı. Savunma felç oldu, orta saha düştü. Ve Jose Mourinho skor 2-1 iken takıma müdahalelerde bulundu. Galatasaray derbisinde kazanması gereken tarafken Amrabat, Osayi, Mert Müldür gibi defansif isimleri sahaya süren ve Talisca'ya da sadece 10 dakika şans veren Portekizli teknik adam bu kez ikinci maçın varlığını unutmuşçasına tüm hücum silahlarını sahaya sürdü. Çağlar sakatlanmıştı. Yusuf, Mert ve Szymański gibi enerjisi yüksek ve savunma yönleri güçlü isimleri de çıkartıp oyunu salt, doldur boşaltlara bıraktı. Maalesef beklenen beraberlik golü gelmezken rakip kendisine büyük avantaj getiren 3. golü buldu. Bu önemli hatalarına karşın önümüzdeki hafta Glasgow'da oynanacak rövanşta Mourinho'ya güveniyorum.
Büyük bir kariyeri, büyük bir futbol tecrübesi var Mourinho'nun. Umarım yanılmam. Umarım takım Kadıköy'deki şok gecesini unutturacak bir refleks gösterir ve Fenerbahçe çok istediği çeyrek finale çıkan taraf olur. Umudumu koruyorum. Siz de koruyun yazısını paylaştı.